Fatih Terim bir gün Manchester City izle ziyaret eder ve Guardiola'ya başarısını sorar. Guardiola ben zeki oyuncularla çalışırım der ve Aguero'yu yanına çağırır. Aguero'ya senin anne babandan olup da kardeşin olmayan kişi kimdir diye sorar. Aguero benimdir hocam der. Fatih Terim bunu denemeye karar verir. İlk antrenmanda Belanda'yı yanına çağırır. Delo senin anne babandan olup da kardeşin olmayan kişi kimdir der. Belan da bir saniye hocam. Muslera'ya sorun geleyim der ve <laughs> Muslera'ya gider. Muslera senin anne babandan olup da kardeşin olmayan kişi kimdir diye sorar. Muslera benim der. Belan da koşar Fatih'lerim önce. <laughs> Muslera'ymış hocam. Fatihlerim cevap ver. Hayır yanlış. Cevap bakıyorum. <laughs>